Böyle. Bugün Devlet Bahçeli'den bir çıkış gördük. Ee, ve bu çıkış bayağı ses getirdi, bayağı da konuşuldu. Ee, öğlenki yayınlarda izletmiştim ama çok kısa bir kesitini kestim. Tekrar bir göz atalım. İlginç bir şekilde o çıkışı ele alıp konuşacağız. Bir de Kılıçdaroğlu'ndan falan böyle açıklamalar var bu emekli maaşı zammı konusuna. Ona da bir bakacağız. Bir tek o da değil, Veli Ağbaba'dan da var. Peki Devlet Bahçeli ne söyledi bugün?
Görevlilerimizin maaşlarında ilk altı aylık enflasyon farkına ek olarak yılın ikinci yarısı için toplu sözleşmeden kaynaklanan oranla toplam yüzde on yedi nokta elli beşlik zam ve seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi liralık artış yapılacaktır. Gönül isterdi ki bu maaş yükselişi daha da fazla olsun. Ancak bütçe imkanları bellidir. Türkiye ekonomisinin türbülanstan çıkma sürecinin zorlukları ortadadır. Kamu çalışanlarımızla ilgili gelişmeler böyleyken sayıları on beş nokta dokuz milyona ulaşmış emeklilerimizi yapılan yüzde yirmi beşlik maaş artışı gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi açık ve samimi teklifimiz şudur. İlk olarak memur maaşlarına ilavesi planlanan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimiz.
Şimdi bu çok büyük bir çıkış. Ee, tabii bunu böyle söylemek kolay ama bu gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Biraz buna bakarız, konuşuruz. Ee, şöyle bir durum hakim. Bahçeli şunu söylüyor. Orada bir kafa karışıklığı oluşturmasın sizde. Ee, yüzde yirmi beş zam verildi ya, o tamam verildi, okey. Orada bir problem yok. Ama diyor ki o sekiz bin lira memurlara verilen sekiz bin lirayı emeklilere de verin diyor. Peki nasıl verilecek bu emeklilere? Bu para nasıl verilecek? yedi bin beş yüz lira alanlar hemen şu hesabı yapmasın. yedi bin beş yüz lira artı sekiz bin lira. Böyle değil. O paraya ekleneceğini e, önerisinde bulunmuyor. Yani siz zaten yedi bin beş yüz lira gibi düşünmeyin o rakamı. O rakamın kök maaşına bu artışın olması gerektiğini ifade ediyor. Diğer emeklilere de aynı şekilde, yani diğer emeklilere de on bin lira alıyorsanız yüzde yirmi beş zamla o zam artıyor. Bir de seyyanen zamla birlikte o emekli maaşı yükselmiş oluyor. Peki gerçekleşir mi? Gerçekleşmez mi? Bunu konuşuruz. Üzerinde durup anlatmaya çalışır, düşünürüz. Çünkü önemli tahminler de var. Ee, Bahçeli'ye bir de e, muhalefetten destek de var. Muhalefet bu konuya destek de verdi. Kılıçdaroğlu'nun desteğini paylaşacağım şimdi sizlerle. Kılıçdaroğlu Bahçeli'ye şöyle bir destek mesajı.
Bugün bir açıklama yapmış. Diyor ki emekliye seyyanen zam kök ücreye de yansıtılmalı. Elinden tutan mı var? Verirsin kanun teklifi, meclisten çıkar, C H P olarak ben söz veriyorum. Biz de destekleyeceğiz. Getir bakayım.
Yani bunu söylemeyin, kanun teklifi verin demeye getiriyor ki böyle bir hakları var yani. Bunu mecliste yapabilirler. M H P, yani bunu çok görmüyoruz işte, M H P kanun teklifi verecek, e, AK Parti reddedecek. Böyle olmuyor genelde. Birlikte hareket ediliyor. Bu hareket etme doğrultusunda bir sonuç çıkıyor. E, zaten Kemal Kılıçdaroğlu da bunu ifade ediyor. Biz destek veririz. E, elinizden tutan mı var? Desteklerimizi sunarız ifadesini söylüyor. Veli Ağbaba'dan da bir destek mesajı geldi. Onun da e, açıklamasını şöyle kısaca bir vereyim.
Bir şey daha demiş bugün. Diyor ki Sayın Devlet Bahçeli sekiz bin yetmiş yedi T L'lik emeklilere verilmesi gerek, gerekir diyor. Yani memura verilen sekiz bin yetmiş yedi T L'nin emeklilere de verilmesi gerekir diyor. Vallahi biz hazırız. Sayın Kalaycı, elinizi tutan yok. Sayın Aksu. Verin, vallahi destekleyeceğiz. Verin sekiz bin yetmiş yedi lirayı biz destekleyeceğimizi söylüyoruz. Hiç öyle grupta nutuk atmanın anlamı yok. Bu, biliyoruz ki bu bütçeyi beraber yapıyorsunuz. Biz hodri meydan diyoruz. Hodri meydan, gelin verin. Vallahi beş dakikada konuşma da yapmayacağız Sayın Başkan. Bu önerge konusunda Sayın Başkanım, Sayın Türeli konuşma da yapmayacağız. Gelin hemen geçirelim. Önergeyi verin, altına biz imza atacağımızı belirtmek istiyorum.
Mesajlar böyle. Peki e, en düşük emekli maaşındaki iki farklı tahmine geçeceğim ama önce şu seyyanen zam sekiz bin lira zam meselesini bir konuşmak lazım. Bahçeli'nin e, bu konusuyla ilgili. Şimdi bugün e, bu grup toplantısı sonrası, az önce izlediğiniz grup toplantısı sonrası Bahçeli, Cumhur İttifakı zaten bu konuda çalışıyor ifadesini kullanmış. Bu meseleyle ilgili. O zaman akıllara ne geliyor? Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını tekrar hatırlatalım. Cumhurbaşkanı geçtiğimiz hafta demişti ki ben bakanlara talimat verdim. Bakanlar, Maliye Bakanı işte ve Çalışma Bakanı bu konuda çalışacaklar dedi. Hop bir gün sonra yüzde yirmi beşlik zam geçti. Herkes şunu düşündü. O zaman yani Cumhurbaşkanı bunu neden söyledi? Şimdi anlıyoruz ki bu çalışmalar yürütülüyor. Bu çalışmalar yürütülüyor. Ama bu çalışmalar sonucunda yüzde yirmi beşe işte örneğin yüzde beş ek yapılıp yüzde otuzda bir artış mı yapılacak? yedi bin beş yüz lira mı arttırılacak ya da bir kademeli zam mı gelecek? Konuşup anlamaya çalışırız. AK Parti Grup Başkan Vekilinin birazdan okuyacağım bir açıklaması da var. Ee, ama bu seyyanen zam meselesi, yani sekiz bin lirayı onlara da verin meselesi e, biraz tabii üst perdeden söylenmiş bir şey. E, ama Bahçeli'den gelmesi de ilginç. E, sanki böyle bir seyyanen çalışma yoluna da gidebilirler. Hani bu rakamın sekiz bin lira mı olur, farklı bir rakam mı olur? E, net bir şey söylemek çok mümkün değil. Ama şunu detay olarak vereyim. Bu noktada Bahçeli şunu söylemiyor. İşte bütün emeklilere sekiz bin lira verin demiyor. Bakın orada kök maaştan, gerçek maaştan bahsediyor. E, bununla ilgili de M H P bir çalışma belli ki yapmış. Yani çünkü orada bütün emeklilere verir, verin derseniz ne olacak?
E, bu kez yedi bin beş yüz lira alan herkese sekiz bin lira almış olacak. O zaman yedi bin beş yüz liranın altında gerçek maaşı olan dört bin lira alanla yedi bin lira alan arasında hiçbir fark kalmayacak. Bu bilindiği için böyle bir teklif verilmiş. Şimdi bu noktada seyyanen zammın ne kadar geleceğini merakla bekliyoruz değerli izleyenler. Yarın, yarın, yarına ertelendi. E, o erteleme ile ilgili de birkaç detay var. Onu da paylaşacağım ama